Selçuklu Belediyesi tarafından ilçeye kazandırılan ve toplumun temel taşı olan aile kurumunun yapısını güçlendirmeyi hedefleyerek kurulan Selçuklu Aile Gelişim Merkezi, ailelerin gelişimini desteklemek amacıyla eğitim programları ve seminerler düzenlemeye devam ediyor.
Sınav kaygısıyla eş güdümlü ilerleyen bir durum.
Bu kapsamda birçok öğrenci ve ailelerin yaşamının önemli bir parçası haline gelen sınav kaygısı ve bu süreçte çocuklara nasıl destek olunacağı konusunu daha yakından anlamak adına sınav kaygısı konulu bir seminer düzenlendi.
Burada
Alanında uzman konuşmacı tarafından sınavların sadece akademik başarı değil, aynı zamanda duygusal dayanıklılık, özgüven ve aile desteği açısından da oldukça belirleyici bir süreç olduğu ve bu süreçte yaşanan kaygının çocukların potansiyelini tam olarak ortaya koymalarına engel olduğu ailelere iletildi. Uzman konuşmacı sadece çocukların değil, ailelerin de bu kaygıyla nasıl başa çıkabilecekleri hakkında bilgiler verdi.
babamız hiçbir şey yapmamış ya da sürekli uyumayı tercih etmişse.